Saat 7 gibi Suriyeli vatandaşlarımızın adresine ilçe göç idaresi ve emniyet mensupları ile birlikte Suriyeli vatandaşlarımızı adreslerinden alınarak ilçe göç idaresine götürülmesi ve oradan da ülkelerine emniyet ya da ilçe göç idaresinin gönderileceği bilgisi bizim personelimize verilmiştir. Neden böyle bir karar alındı? Açıkçası buna da anlam veremiyoruz. Esenyurt Belediyesi olarak 3 yıldır biz bu projeye destek oluyorduk. Bizden önce de 2018 yılında da gönüllü geri dönüş projesi vardı. Biz bunu devam ettiriyorduk. Şimdiye kadar 2018 yılından bugüne toplam 8 bine yakın Suriyeli misafirlerimizin geri gönderimi sağlandı. Bunun 4 binine yakını 3 yıldır bizim memleketlerine gitmeleri için gönderimini sağladığımız sayı. Yani toplamda 8 bine yakın. Bunun bir tek sebebi olacağını düşünüyoruz. Günü daha önceden belirlenmesine rağmen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bugün bu kafileye katılacağı, onların uğurlamasına katılacağı bilgisi olduktan sonra olduğunu düşünüyoruz. Başka da bir anlam yüklemek istemiyorum. Bu konuyla alakalı Belediye Başkanımız Sayın Kemal Deniz Bozkurt ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bugün bu konuyla alakalı bir açıklama yapacağını da tahmin ediyorum. Teşekkür ederim.